Günlerden hepinize selamlar, sevgiler güzel dostlar. Ne yapıyoruz bugün? Hemen şöyle bol yağda şöyle sote yapmış olduğumuz soğanlarımız şöyle sote şeklinde tavada. Ne var bugün? Şöyle kanlıca mantarlarımız var. Buzluktan çıkartmış olduğum, yanında da yine biberlerimiz, yeşil biberlerimizle. Evet, hemen şöyle mantarlarımızı, kanlıca mantarlarımızı koyduk. Soğanımız tam ölmeden ikisini bir şu şekilde hemen soteliyoruz arkadaşlar. Baharatını tercih edilen şekilde pul biber koyabilir. Evet arkadaşlar, kanlıca mantarlarımızı kavurduk. Burada da daha önce döndürmüş olduğumuz, tavada döndürmüş olduğumuz nelerimiz var? Biberlerimiz var. Kanlıca mantarlarımızı biberlerimizle buluşturduk. Sabah kahvaltısına hazırladık arkadaşlar.